İyi misiniz hanımefendi?
Vicdanım artık susamaz, dayanamam. Çocuklar merhum kocacığımdan değil, Mehmet Gazcı'dan.
Kocalarınıza bu akşam ne yemek yaptınız?
Yemek falan yapmadık, bok yesinler.
Nasıl aşık oldunuz?
Aşk yoktu bizde. Babam gitti dedi, ben de gittim. Ondan sonra güreş başladı.
Azrail gelse canını mı alayım eşinin mi dese ne dersin?
Eşimin.
Gelinine böbreğini verir misin?
Veririm, oğlumdan ayrılsın da gitsin. Çektirdi bize.
Maşallah, çok mutlusunuz.
Aman yavrum, bu amcan karıncayı bile incitmez.
Ekonomi Bakanı sizden vergi almak istiyormuş. Ne düşünüyorsunuz?
Ölüleri dirileri şey etti, bize mi göz dikti? Türkiye'de 81 bin liranın altındakiler fakir, 25 bin liranın altındakiler aç diyorlar.
Ben bu hesaba göre orospu çocuğuyum. Neden her defasında polisle dönüyorsun marketten?
Elimde poşetlerim dolu oluyor. Ben de polislere kaybolduğumu söylüyorum. Onlar da beni bırakıyorlar.
Tülek Emircan şuraya.
Pencereni açık bırakma, merdiven dayarlar. Her önüne gelene güvenme, götüne koyarlar.
Dün geldi hanım, 2 saat uğraştı.
Yok canım, kalkmaz artık.
Kalktı, kalktı.
Düğünümde ilk dansımı hayatımın en özel kadını olan annemle yapmak istedim. Annem benim kraliçem. Taht sadece bir kişilik, o da annem.
Beyefendi ne oldu?
Ben bir gemi kaptanıyım ve 7 ayda bir eve geliyorum. Her eve geldiğimde karım 3 aylık hamile.
Damat biraz kısa mı? Görmüyor musun aşkım, çok karizmatik. Ben boyuna posuna aşık oldum.
Kitap okumak karın doyurmaz derler. Kitap okumak karın doyurmaz, doğru. Ama biz karnı tok, beyni boş adamlardan daha çok çektik. Teyze neden sinirlisin?
Yavrum Hurşit bana Instagram'dan alevli patlıcan atmış. Hem de alevli orobu çocuğu işte.
70 yaşında işsiz mi kalmış?
Hayır evladım, hepsi bir kutu Viagra'ya bağlı.
Madam neden bir ayı ile evleniyorsunuz?
4 kez evlendim. 4'ü de ayı çıktı. Bu yüzden daha fazla sürpriz yaşamamak için bu ayılar ayısını buldum.
Ona varana kadar sokaktan bir köpekle evlenseydim keşke. En azından daha az yerdi ve kapımızı beklerdi.
En hassas noktanız neresidir?
Dudaklarım ama konuşan kısmı değil.
Urşen.
Et fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Canım, bekarlar düşünsün onu. Benim kocam her akşam et yediriyor çok şükür.
Ayten, taşınıyor musun?
Yok, nereden çıktı?
Senin oğlan bizim kıza sürekli ev boş, ev boş diye anlatıyormuş.
Teyze, bir gelirin var mı? Nasıl kazanıyorsun parayı?
Bunlarla kazanıyorum.
Eşinizle kaç yıldır evlisiniz?
20 yıldır mutlu evliyiz. Kendisi şu an evde. Ben de kız arkadaşımla dışarıdayım.
Gelince
Kız o kadar estetik yapılır mı? Ahirette sormayacaklar mı sen kimsin diye.
En çok hangi zamdan şikayetçisiniz?
Kırmızı tuborg 117 lira olmuş. Amına koyayım, ekonomi sikilmiş ya. Her akşam içiyordum. Size çakmayan bir şimşek kalmış. Gelmişsiniz burada namustan bahsediyorsunuz siz. Hele bir gidin kendinize bakın. Annem ve kocam dün gece tüm altınlarla kaçtı.
Unut onu, kocan yok.
Kocam için değil altınlar için üzgünüm.
Gençliğinizin sırrı ne teyzeciğim?
Eşimin ailesinden uzak duruyorum. Aklı olan görüşmesin, genç kalır.
Son peygamber kim?
Ben 2004 doğumluyum, bilmiyorum.
Teyze sen niye hiç evlenmedin?
Edepli koca mı vardı da evlenmedik. Bu lanet olası ülkede herkesin götü sallanıyor.
Gelinin doğum yapacakmış. Kalk da o yatsın.
Ne demek o yatsın? Neler çektim ben oğlumu doğururken. Önce ben yatacağım.
Beslenmenizde yapacağınız ufak değişikliklerle cildinizi yenileyeceğinizi biliyor musunuz?
Bu yaştan sonra eşeğin sikini yesek hayır etmez kızım.
Ben karımı estetikten sonra tanımadım. Kimsin sen dedim.
<laughs>